Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün size Minecraft'ta One Handed
Hamper.
Jumper yapacağız. Yanında Ceyhun ve Zafer var. Zafer şu anda mikrofonu yok. Ben Zafer merhaba yazmış. Hoş geldin Zafer diyoruz.
Arkan.
Konuk oyuncumuz bugün altıncı bölümde.
Altıncı bölümü aslında çekmiştik de.
Koymayı unuttum. Şakaydı. Bak. Aşağı bakmayın sevgili seyirciler.
on saniye kaldı bu arada söyleyeyim.
on saniye kaldı. Şu anda ben taş kılıç alsam mı acaba?
Ben ekstra can alacaktım ki başladı oyun.
Başladım.
Bu arada
Ben bir dahakine taş kılıç alacağım yedinci bölümde.
e, bu arada Zafer seni gördüm. Arkanda adam var, saldırıyoruz adama. Arkanda adam, arkanda.
Ben de adamın peşinden koşturuyorum at gibi, yemin ediyorum.
Ha, helal Zafer.
Ha Zafer seni gördüm aga.
Ben de sizi... Emre seni gördüm Emre, bekle bekle Emre.
Ben adama saldırıyorum şu anda.
Ya Emre aşağı sal. Emre lan.
Ya bak. Kas attı ya.
Kim kasar?
Oha burada iki tek var mı lan bir tane adama ikiye tek dalmak? Tabii ki de var, şakaydı. Ama ben öyle bir yer biliyorum ki. Böyle gizli yer. Kaza senin arkanda adam var.
Nerede lan? Aa yukarıda adam var.
Yanında da bir tane adam var.
Dur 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 adam var. Zafer, adam. Zafer bekle veya kendini saldırma ona. Zafer ne yap? Ha, sen, ben öldürmemişim lan. Hırsım ha.
Lan adam ikimizi de öldürdü.
Beni de öldürdü. Yuh. Zafer ölecek.
Ama ben adamı öldüremedim.
Zafer arkanda adam. Zafer.
Ya oha camuza bak ya.
Zafer arkanda adam.
Aga camuzu öldürdüm ben. İntikam. İntikamım acı olacak. Evet arkadaşlar. Şu anda sesimiz nasıl geliyor bilmiyorum.
Zafer.
Diğer videolarda kötü çıkmış.
Em
Oyun acayip kasıyor şu anda. Arkanda arkan adam var. Arkanda adam var. Yardıma gel.
Aga, Allah aşkına bir kez yardıma gel ya. Ne olur ya, götüm mü batar Allah aşkına.
Bu arada Zafer arkandayım. Zafer öldü.
Vallahi Zafer arkandayım diyor ya. Oğlum ben bu milletin kafasını yaşamak istiyorum.
Zafer oyunda A F K mı ne ya?
İkinizi de gördüm ha. Zafer yanındayım. Ben vallahi gizli yerime çıkacağım.
Dur bekleyin beni, bekleyin beni. Oradayım ben.
Orası, burası benim lan. Zafer burası benim aga. Adamlar geldi mi vuruyorum bak. Sana vurabilirim. Buraya çekilin lan. Burası benim yerim.
Adam adam adam. Adam aşağıda adam var, gelseniz ya.
Oğlum bekle ya.
Abi niye gelmiyorsunuz ya? Ben adamı saldırmaya gidiyorum. Gel hadi.
Sen oradan ben buradan. Ya da vazgeçtim.
Sen diğer tarafta.
<laughs> Hayır oğlum orada da adam var.
Lan. Lan. Abi gelin.
Lan.
Saldırıyor.
Kaçın.
Yuh.
Saldırın. Öldürdüm adamı.
Oha lan. Zafer sen de mi öldün adama?
Ben öldürdüm adamı. Kazasıyla ikinizi de gördüm.
Şakaydı lan, vurmayacağım. Şaka yapıyorum.
Adam nerede? Adamı gördüm ben. Ben arkadan saldırıyorum, siz önden saldırın.
Saldırıyoruz hadi hep beraber. Ben valla herkes dağılarak vursun bak. Yoksa adam öldürür. Aynı yerden gidersek.
Adamı öldürdüm.
Helal.
Eğlendim.
Oley. Ee, bu arada arkadaşlar e, tek kaldık ve başlamıştır.
Başlamış mıdır?
Aynen. Ar- birbirimizi öldürüyor.
Ha. Tamam. Siz de alın o zaman birbirinize. <laughs> Ben saklanıyorum valla. Evet arkadaşlar, gizli yerim var burada. Tabii pek de gizli değil.
Evet. Emre saklanıyor ki be ya. Emre.
Tamam lan hadi, acıdım acıdı.
Oğlum saklan saklanıyor.
Anası benim bir hakkım var lan.
Ne yapayım oğlum, bir iki attım.
Bencil.
Ya bu bölüm geliyor arkadaşlar, söyleyeyim.
Ne?
Bölüm geliyor yani bu bölüm.
Aynen yüzde yüz.
Bin de bin. Oyunun bitmesine otuz saniye kaldı. Gel şey gel gel gel. Gel hadi gel. Çıkalım teke tek gel. Gel köprünün oraya gel Zafer. Teke tek çıkalım. Ya oğlum herkes gelsin lan. Korkmayın anasını.
Ben geliyorum.
Allah.
Lan iki saatten beri arkandaydım yemin ediyorum. Ya evet arkadaşlar. Ben eğlendim.
E, J-Book'lar kazandı.
Ve Zafer kazandı. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Bir dakika. Abone ol.
Hoşçakalın.